Is it yours? Bu senin mi? It's just what I need. Tam ihtiyaç duyduğum şey. This is your mistake. Bu senin hatandır. If I were you. Eğer senin yerinde olsaydım. Tell me something about you. Bana hakkında bir şeyler söyle. I realized that you love me. Beni sevdiğini fark ettim. I'm keen on football. Futbolun hastasıyım. There is nothing to do. Yapacak bir şey yok. Is there any hotel around here? Bu çevrede bir otel var mı? Fasten your seat belts. Kemerlerinizi bağlayın. Don't waste your time. Zamanını boşa harcama. Thanks for letting me do this. Bunu yapmama izin verdiğin için teşekkürler. Which song do you like listening? Hangi şarkıyı dinlemeyi seversin? Do you know what it means? Bunun ne demek olduğunu biliyor musun? Do you know him? Onu tanıyor musun? Happy birthday. Doğum günün kutlu olsun. Please accompany me. Lütfen bana eşlik et. Can you help me on this project? Bu projede bana yardım eder misin? Do you have any money? Hiç paran var mı? Can I borrow some money? Biraz borç para alabilir miyim?
I don't think so. Sanmam. I don't have much time. Fazla zamanım yok. Where did you get it? Bunu nereden aldın? You look exhausted. Bitkin görünüyorsun. I stay at my home. Evimde kalıyorum. What would you like? Buyurun, ne istemiştiniz? It's going to rain. Yağmur yağacak. Do you have a visa? Vizeniz var mı? This is my child. Bu benim çocuğum. Pleased to meet you. Sizinle tanıştığım için memnunum. It's very expensive. Çok pahalı. It's very cheap. Çok ucuz. Please speak a little slower. Lütfen daha yavaş konuşun. It's hailing. Dolu yağıyor. The roads are icy. Yollar buz tutmuş. Why did you come to Turkey? Türkiye'ye neden geldiniz? Where is the toilet? Tuvalet nerede? It's a little far. Biraz uzak. Where is the square? Meydan nerede?
Where can I find you? Seni nerede bulabilirim? How do I get there? Oraya nasıl gidebilirim? Can you close the door? Kapıyı kapatabilir misin? Let's go on. Haydi devam edelim. The next one. Sıradaki. What's your father's name? Babanın adı ne?